Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Muş'un en sevilen ve yöresel yüz yılların lezzeti olan hasut dolması, yani has dolması. Malzemelerimi sizlere göstereyim. Kıymam var. Yağlı kıyma olması gerekiyor. Yıkanmış pirincim var. Burada ekşi, kelem turşu olarak tuttuğumuz lahanamız var. Bir su bardağı yağımız, tane sumak. Bunun özelliği tane sumak olması. Küçük küçük kıyılmış maydanozum, karabiber ve tuzum var. Bunda hiçbir şekilde benim yorumum yok. Tamamen orijinal bir tarif. Muş'ta yerli bir e, aileden, çok sevdiğim bir teyzeden ve teyzenin annesinden, yani yüz yıllık bir tarifi konuşarak, yaparak, öğrenerek aldım ve bunu sizler için yapıyorum. Başlayalım hemen. Öncelikle sumağımı alıyorum. Üzerine suyumu ekliyorum. Bir kase sumakla iki kaseye yakın su. Bunu önce kaynatmam gerekiyor. Bu benim için çok değerli ve çok önemli. Yapmam gereken ilk iş sumakla suyumu karıştırıp kaynatmak. Kaynaktan sonra arkadaşlar yağlı bir kıymam var. Yağlı kıymamı alıyorum. Ellerimi falan yıkamışım. Onları size belirteyim. Pirincimi alıyorum. Buna soğan girmiyor arkadaşlar. Özelliği de oradan geliyor zaten. Kıymamı, pirincimi alıyorum. İçe geçene kadar yoğurmam gerekiyor. yüz yıllık bir lezzet, yüz yıllık bir tarif. Ve arkadaşlar gerçekten her bir yemeğin kendine göre hikayesi vardır. Bu yemek nasıl oluştu, nasıl çıktı, onları da sizlere anlatacağım. Önce güzel bir tarif mi vereyim. Bir su bardağı yağımı alıyorum. Bunun içerisine maydanozum. Bu benim için çok önemli. Tuzumu ekliyorum. Çok tuzlu da olmasın. Kelemim var. O zaten turşu halinde tuzlu oluyor. Karabiber ekliyorum. Orijinal tarifi bu arkadaşlar. Kı-, yağlı kıyma, yıkanmış bir kase pirincim, maydanozum, tuzum ve karabiberim var. Bunları çok güzel bir şekilde yoğurmam gerekiyor. Ve tane sumağım vardı. Onu kaynatmaya bıraktım. O tane sumağı süzdükten sonra suyunu harcına ve dolmayı yaptıktan sonra tencereme bırakacağım. Harika bir şekilde eşkiliğiyle beraber pişecek. Hasut dolması eltilerin savaşı olarak bilinir. Bunu da söyleyeyim. Hikayesi de oradan gelme. Evet, kaynatmıştım sumaklarımı. Şimdi bunu süzmem gerekiyor.
Süzdükten sonra sumağın suyu burada arkadaşlar. Bunları hemen kaldırıyorum. Biraz bunun suyundan ekleyeceğim. Kaynar bir şekilde olması lazım. Bu kadar yeterli. Bunu yedirmeye çalışacağım. Sumağımızı kaynattık. Güzelce yapmış olduğum harcın içerisine döktüm. Hem kaynatırken dökeceğim hem de harcına. Orijinal hasut dolmamız böyle arkadaşlar. Şimdi sarım aşamasına geçeceğim. Eylül ayında tutmuş olduğumuz lahananın turşusuyla beraber dolmasını yapıyoruz. Bunun zaten bu yapmış olduğumuz eşki lahana. Lahanamız Muş'ta çok. Ondan dolayı çortesini, dolmasını yapıyoruz. Bu da bunun eşki bir şekilde turşu lahananın dolması. Hem çok farklı hem aşırı lezzetli. Bunun özelliklerinden biri de biraz böyle büyük sarmamız gerekiyor arkadaşlar. Küçük küçük sarmıyoruz bunu. Salçası, baharatı herhangi bir şeysi girmiyor arkadaşlar. Buna salça, soğan, herhangi bir baharat girmiyor. Bu benim size gösterdiğim orijinal hasut dolması. Lahanaların biraz şey olabilir ama halledeceğiz. Bir şekilde küçük küçük bunları keseceğiz. Aşırı lezzetli, aşırı yöremize yakışan bir kelem dolması. Kelemimiz çok olduğu için çeşitlerimiz de çok fazla. Ben kendi yöremi, memleketimi, gelenek ve göreneklerimi çok seven biriyim. Ondan dolayı bu hasut dolmasını da tüm dünyanın duymasını istiyorum. Çünkü gerçekten hem çok lezzetli hem de çok güzel. Tekrar gördüğünüz gibi bu şekilde kapatıyorum. İçerisine doğru sardıktan sonra sıkıyorum. Bu şekilde hazır oluyor. Hem lezzeti güzel hem tadı güzel. Misafirlere ikramın için, ev, ev halkı için aşırı lezzetli. Bunları bitirmiş olduk arkadaşlar. Lahanamı ve şimdi buraya ekliyorum. Şimdi en püf noktası olan kaynatmış olduğum sumak. Sumağa geliyorum. Ben sumağımı kaynatmıştım. Onu süzdüm arkadaşlar. Sumağım var burada. Biraz da yağ eklemek istiyorum. Onu sonrasında eklerim. Şimdi böyle göz kararı sumağın suyunda pişmesi lazım.
Böyle eşki ve aşırı lezzetli bir tat. Suyu yeterli. Ben böyle biraz daha sanki ekleyebilirim. Biraz daha su, su istiyor. Sonuçta altına yanma olmasın. Onu ben göze alamam yani. Dibi tutmasın. Suyu bol olsa sıkıntı yok. Ama şu an tam kararında. Biraz da yağımı ekliyorum. Gördüğünüz üzere. Çok az da bir tuzumu. Evet, bu şekilde yeterli. Tabağımı kesinlikle koymam gerekiyor. Üzerine sumaklı yağ gezdiriyorum. Harika lezzetli, yöresel, yüzyılların lezzeti arkadaşlar. Bunu parayla bulamazsınız. Parayla bulunamayan tek gerçek bu lezzet. Merhabalar arkadaşlar, Muşluyum, hemşireyim. Adım Betül Taştan. Dediğim gibi gelenek, göreneklerime bağlı biriyim. Eski yüzyıllık lezzetleri, yemekleri çok seviyorum ve çok severek yapıyorum. Bugün size hasut dolmasını yaptım. Yani hez dolması. Her yemeğin hikayesi olduğu gibi hasut dolmasının da hikayesi var. Hasetten geliyor, kıskançlık. Yani eltilerin savaşı. Böyle biraz tatlı bir hikaye. Size biraz kısa bir şekilde anlatayım. İki tane elti zamanında biri diğerinden daha güzel dolma yapıyormuş. Diğer güzel yapamayan elti kıskanmış, haset etmiş, böyle içine dert olmuş, kul olmuş. Ondan sonra demiş ki bu nasıl benden güzel dolma yapar? O onu yaparken ben bunu nasıl bozayım derken sumak almış, içine sumak atmış. Hem içine hem dışına. Bunu pişirmişler, getirmiş ortaya koymuş. Aşırı lezzetli bir dolma çıkmış. Ekşiliği patlamış. Bu sefer kaynana, kayınvalide, çevre daha çok beğenmiş. Kötü yaptığı şey zannederken yemek patlamış. Yani sumağın verdiği eşkiliğiyle dolma çok daha lezzetli ve çok daha güzel olmuş. Ve ta günümüzden yüz yıllara kadar, yani yüz yıllık lezzet günümüze kadar gelmiş. Biz de dolmalarımızı yaparken turşusunu kuruyoruz. Kelemin kur-, turşusunu kurduktan sonra ondan hasut dolması yapıyoruz ve içerisine sumak ekliyoruz.